Polo Classic uzun süredir denk gelmiyordu. Çekmek istiyordum. Denk gelmişken hemen çekeyim arkadaşlar. Bunlar da e, makbul olanı dürbün göğüs. Bu öyle mi? Öyledir diye tahmin ediyorum. Makyajlı kasa gibi görünüyor uzaktan çünkü. yüz beygirlik e, bir altı motorları piyasada çoğunlukla bunlar tutuyor. Dizelleri falan bir dokuzlar, az önce Golf'te söylediğim gibi, Golf dörtte söylediğim gibi, diğer Polo'larda olduğu gibi bir dokuz dizeller hani günümüz için çok mantıklı değil. O yüzden bir altıları, bir dörtleri bence daha makul. Bu da iki bin model, e, benzin L P G'li bir altısıymış. Hatasız olduğu yazıyor. üç yüz otuz beş bin lira fiyat yazılmış. Buradaki hatasız kelimesi bu yaştaki otomobillerde hani biraz bakmak gerekiyor. Yani gerçekten hatasız, boyasız ise e, fiyatı uygun. Ama normalde hani bunların fiyatları ikinci eldeki durumlarına göre işte çok kötü kondisyondakileri, klimasız olanları falan, A B S'siz olanları iki yüz bin liraya da bulmak mümkün olabiliyor ama onlar sizi muhtemelen uğraştıracak nitelikte oluyor. Genellikle bilinebilecek seviyede olanları iki yüz elli üç yüz bin bandında satılıyor. Bu da e,